Evet, bir mantar avında daha karşınızdayız.
Ay.
Bir yandan yağmur yağıyor ve bir yandan da bu daha önceden yağan yağmurların bereketini görebiliyoruz. Bakın Kerem bize yardımcı oluyor çalıların altında. Kerem, şu an bunun kesim işini de sen yapar mısın? Evet, şimdi kesim işine geçiyoruz. Kerem bize yardımcı olacak.
Ali.
Ali isimli bir çakımız var. Evet.
Güzel görüyor musun?
Çok güzel.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet. Kurban keser gibi. Aa, biraz çürümüş mü sanki?
Birazcık şu kısmını aldık mı yeter.
Tamam, diğerine de Kerem.
Alayım mı? Yok.
Bakın burada da.
Çürümüş şurasını alayım mı?
Al al. Bakın burada da güzellikler bizi karşılıyor. Bakın. Evet Kerem, bunu da keser misin? Şimdi Kerem bunları keserken, tamam Kerem sen poşete bunları doldur.
Al.
Bir yandan diğer yakaya geçiyoruz. Evet. Köpek yuvası oldu burası.
Şu.
Evet. Oo, çok güzel bulmuşsunuz.
Evet, domalarken atlamasın üstüne şimdi.
Evet, bütün köpekler birlikte mantar avına geldik. Ve bulduk mantarlarımızı. Siz de gelin ve çocuklarınızla birlikte on beş tatilde hem mantar arayın hem de ormanın güzelliğinin tadını çıkarın. İyi seyirler.